셋. Merhaba.
Jelibonlarım kanalınıza hoş geldiniz. Daha öncesinde Big Hit'in Jungkook'un dövmelerini bantla kapattığını ya da buzlayarak görüntüyü gizlediğini görmüştük. Ancak yazılarından anladığım kadarıyla Japon Army'lerin Jungkook'un dövmeleri için başlattığı imza kampanyası haberini duyunca bu kadarına da pes gerçekten dedim. Yani düşünebiliyor musunuz? Biz gidip Türkiye'deki önemli sanatçılarımızdan biri olan Tarkan'ın koluna yaptırdığı dövmeyi sildirmesi için imza kampanyası başlatıyoruz. Türkiye'den örnek verdim ki durumun ne kadar saçma olduğunu görebilelim. Yani bu fanların ne haddine gerçekten anlamış değilim. Göz zevklerini bozduğu gerekçesiyle bir başkasının bedenine ve kararlarına nasıl karışabilme hakkını kendilerinde görüyorlar. Bir de BTS sayesinde Japonca dilinde söylenmiş olan Flame Out şarkısının dün Billboard Global'de birinci olduğu açıklanmışken. Peki kaç kişi imzalamış derseniz hedefleri 2500 kişi ve ne yazık ki de hedeflerine ulaştılar. Ancak bu olayın sonucunda tabii ki de Jungkook dövmelerini sildirmeyecek. Korkulacak bir durum olduğunu da düşünmüyorum. Çünkü bizler de sildirmesin diye bir kampanya başlatsak bir saat içerisinde 1 milyondan fazla imza geleceğini de biliyorum. Benim bu olayda dikkat çekmek istediğim bu kişilerin bunu yapabilecek hadlerinin olması. Ne diyeyim? Bakın arkadaşlar, bu saçların falan altında bir beyin var. İşte onu geliştirin. İnanın o zaman boş işlerle ilgilenmek yerine çok daha mutlu olacaksınız. Sizlerin de görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Bir sonraki videoda görüşelim. Hoşçakalın jelibonlar.